Merhaba arkadaşlar. Önceki videomda dediğim gibi oyunun gidişatına göre sizi bilgilendireceğim. Şimdi oyuna giriş yapıyorum. İki tane renkli balina var ve 6 tane normal balina var. İşte biraz oyunun gidişatını ve pratiklerini size anlatacağım. Daha önce dediğim gibi işte balina renkli hayvanları birleştirerek bir üst seviye hayvan elde ediyoruz. Ben mesela 37 tane balina elde ettim. Bunları deneyeceğim. Böyle bir çark geliyor. Şu alttaki balinalardan gelirse onları elde etmek için de bu üstteki renkli balinalardan 5 tanesini birleştiriyoruz. Onu işte benim hedefim o. Onu gerçekleştirdiğinizde günlük reklamın %20'sini kesinlikle size veriyor. Star'a basıyorum. Bir tane mavi oldu. Bir daha yapıyorum. Gene mavi geldi. Bir daha yapıyorum. Yeşil geldi. Bu güzeldi. Evet, gördüğünüz gibi şurada gördüğünüz gibi 5 tane, ben 3'ünü tamamladım. Geriye kalan kırmızı ve red, kırmızı ve yellow, sarıyı. Bu ikisini elde edersem videonun kazancının %20'sini bize veriyor. Oyunun gidişatı böyle. İşte bunları elde etmeye çalışıyorsunuz. Bir de size şöyle bir pratik bilgi vereyim. Gündüz oynayınca oyun fazla donuyor. Galiba çok kişi girdiği için. Siz genellikle akşam veya sabah erkenden girerseniz hiç yani fazla donma olmaz. Kesintisiz bir şekilde oynayabilirsiniz. Şunları hatırlatayım. Şurada çark var. Çark 24 saatte 2 defa geliyor 5 haktan. Mesela benim şimdi 2 hakkım var. Hakkımı kullanacağım. Şimdi kullanmak istemiyorum. Sonra kullanacağım. İşte oradan mesela mi şuradan benim paramı gösteriyor. 3.80 dolar. O kadar param var. 8 kişi mesela kaydolmuş benim referans kodumla. Şöyle göstereyim. Referans kodum şurada yazıyor. Invita code 392589. Ben gene yani videomun altında yazacağım. Eğer oynamak istiyorsanız hem oyun oynayacaksınız hem para kazanacaksınız. Yani ileriye yönelik hem hani kendiniz de oynayabilirsiniz. Yani yani kardeşiniz veya çocuğunuz varsa onlar da verebilir, onlar da oynar. Hem onlar oynar hem sizin için bir ilerleme olur.
Yani dediğim gibi yani böyle yaparsanız ileride güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Ben referans kodumu yazacağım. Eğer referans kodumla giriş yaparsanız hani hem siz de kazanırsınız hem ben de kazanırım. Yani ilk zaten giriş yaptığında referans kodu istiyor. İnşallah hepimiz kazanırız. Şimdiden başarılar diliyorum.